Selam millet, ben Ahmet. Bu birlikte Minecraft Skywars oynuyoruz. Gördüğünüz gibi Hypixel adlı serverdayız gençler. Beni desteklemek ve mutlu etmek için aşağıdan videoyu beğenirseniz sevinirim. Kanalımıza abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Ee, normal mod girdik. Direkt ortaya doğru yardıracağız gençler. Ee, blok kitimiz var mı bakalım? Yok galiba, bilmiyorum. Şimdi şuradan blok falan çıkarsa direkt yardıracağız ama çıkmadı. Şunu giy. Blok lazım. Evet. Sonunda çıktı şuradan da. Artık armor falan ne kapabildiyse kapalım. Şimdi gençler ortaya doğru gitmeye çalışacağız hemen. Yani hiç oyalanmamaya çalışsak bizim için çok iyi olur. Ve canımızın bayağı bir yanı gitti. O adam bize arkadan yumurtaları saydırıyor. Tamam dostum, sakin ol, ben sana bir şey yapmadım. Yani bir düşmanlığım mı var bana? Verimlilik bir, aynen. Bu daha iyi. Şimdi şunu koy, şunu da koy. Bir iki chest daha da açmamız lazım. Bu bize yetersiz çünkü. Şuradan, evet, bu. İşte bu. Elmas kaskı da giydik. Çok güzel. Buradaki chestleri toplayarak ortada bir kraliyet kur- kurabiliriz artık. Şuradan adam mı geliyor yoksa? Şunu da al. Ee, yay, lav. Tamam. İyi. Şuradaki chest'i açalım. Bize armor lazım aslında. Armor da çıkmıyor bir türlü. Sonunda çıktı. Şunları koyalım hemen. Tamam. Armor değil. Tamam. Şimdi şuradaki chest'i açmıştık galiba. Veya dolanıyoruz şu buralarda. Evet, açmıştık. Şunları atalım hemen. Blok koya koya yukarıya çıkalım diyecektim. Arkamızdan bir adam gelmiş. Selamünaleyküm desene. Selamsız. Selam versen daha iyi olacaktı bizim için. Yani haberimiz olacaktı en azından. Şu yumurtaları at. Fakir yumurtası. Artık biz de zenginiz gençler. Şuradan blok koyaraktan yukarıya. Go go go. <clears throat> Yumurta atmayın. Sinir, sinir olmayayım. Aşağıda adam gördüm ve bu ortada chest yok mu hiç? Bakayım mı? İki tane chest var. Ok çıktı. Diğerinden de of, efsane. Koruma iki. Diğerine koruma iki aynı. Tamam. Düşün. Düş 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 düş. Hepsini düşürttük, tamam. As- aslında aşağı gidip hepsini öldürebiliriz ama e, düşme riski var. Düşsene dostum. Yani illa ok mu vurayım? Hı? G G. Ee, güzel oyunda ortaya gelerek direkt <clears throat> yani kazandık oyunu. Üstlerimiz düşmüyor. En, <laughs> şey My, e, Minecraft diyorum. Survival Games'e alıştım, üstümüz düşüyor diye hatırlıyorum. Ama düşmüyor burada.
Şunu al. Tamam. üç, iki, bir. Sandık aç. Sandıkları kesinlikle açalım gençler. Sahip çıkalım sandığa. Hah şöyle. Hah Golden Apple be. Çok iyi. Tamam şimdi budur be. Budur gençler, budur. Şimdi ortaya doğru atlayıp adamların ırzına geçebiliriz. Lav dökmüş. Fantezili çocuk. Tek koyuşta öldü. Havadan tek koyuşta öldürdük adamı. Hop. Gel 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 gel. Çabuk kaskı giy. Olta eline. Aa tek tek koyuşta gitti adam. Vurduğumuz tüm kişiler tek koyuşta gidiyor be. Şimdi şuradaki chest'i açmışlar. Boşalt şunları. Tamam. Pantolon lazım. Şuradan giyelim. Şuraya güzel bir pantolon bırakmamışız. Tamam. Oku al. Tamam. İyi. Şu anda ortaya gelenin ırzına geçebiliriz artık. Sonunda yani. Golden Apple ayakkabı falan çok iyi. Ayakkabıyı giyelim. Şu blaze'i de koyuyoruz. Koy. Hop. üç kişi kalmış zaten. Şunları da şuraya boşaltabiliriz artık. Adam oradaymış. O yaprakları falan da yakıyor. Blaze bir O P. Şu ne? Koruma üç. Keskinlik bir. Onu nereye basacaksak artık. Neremize basabiliriz ki onu? Ortada iki tane sandık varmış. Tamam. Açmamışlar ortadakilerini. Tamam hadi gelin de öldürün şimdi. Hadi. Hadi gelin öldürün hadi. Şimdi gelip öldürsünler. Yukarıya doğru çıkamayız ki biz. Blaze'ime dokunma. Hı, ikisi de düştü. Tamam. G G. <laughs> İkisi de boş boşuna düştü ve oyunu kazandık. <sighs> Bir iki el daha atalım gençler. Sonra videoyu bitiririz. On Souls bilmem ne falan geliyorsa artık anlamıyorum zaten oyundan. Son, e, son oyunlarımızı attıktan sonra da şu ortaya sağ klik yapacağız. Çekiliş tarzı bir şey oluyor galiba. Hmm, bak yine aynı harita çıktı. Şunu seçelim. Şuradan eşyaları almayı unutmayacağız. Yine aynı şekil. Onlar orada kapışsınlar. Biz de oyunu bitiririz. Hop. Hop. Yemek tamam. Go go go. Şimdi atlayın ortaya siz. Siz atlayın ortaya. Atlayın, birbirinizi yiyin. Yiyin orada.
Oha, sen ne ara geldin baba? Hayır. Ya abi suya düşüyorduk bak, tam ucundan kaçırdık. Sen ne ara geldin dostum ya? Aslında base'de kalıp bekleyecektik. Yani o doğduğumuz yerde spawn'da kalıp bekleyecektik. Ve boostlatmadı bizi. Son bir oyun atalım, sonra çekiliş tarzı bir şey yapacağız. Yani basacağız, çekiliş değil yani. Şuradan seçelim bloğu. Bakayım blok veriyor mu bu? Aynen. Direkt ortaya. Direkt ortaya gençler. Direkt. Hop, armoru marmoru boş ver. Düşürmeyin. Düşürmeyin, ayıp edersiniz. Ben videodayım lütfen. Son önümü atıyorum. Son winimi atıp çıkacağım. Lütfen düşürmeyin, ayıp olur. Ortada can sandıklar bekliyor bizi. Ortada sandıklar. Hoppala. Hop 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 hop. Şunu da giy. Abi hayır. Arkada hayır. Hayır hayır hayır. Ya ya abi çıldıracağım, takıldık ya. Yemin ederim çıldıracağım abi. Oyunu nasıl ka- kazanırdık? Yemin ederim kazanırdık. Neyse, son bir oyun. Son bir oyun. Eğer kazanamazsam yapacak bir şey yok. Sinir sinir edici oyun abi ya. Çıldırtıyor insanı. Seç kitini. Git ortaya. Kimseye karışma. Ortadan eşyaları çal, saklan bir yere direkt. Öyle yapacağız. Psycho hadi. Hop, deli Psycho gidiyor. Psycho gidiyor. Hop. Sen ne ara geldin ya? Blaze'i çağır. Sen ne ara geldin ya? Sen ne ara geldin ya? Koy. Hayır, düşüyorduk. Lan Allah çarpsın düşüyorduk heyecandan. <laughs> Abi. Yusuf Yusuf olduk bir an. Oh my god. Hayır. Çıkıyorum. Bir daha bu oyunu <laughs> Abi çok sinir edici oyun ya. Cidden var ya. Çok sinir edici bir oyun. Kalabalık bir de ya. yirmi kişi böyle spamlıyorlar. yirmi değil de on, on altı kişiyi spamlıyorlar böyle. Sıçıyorlar içine. Bize mal gibi kalıyoruz orada. Sağ klik lütfen. Heh. Hadi bakalım şimdi ne çıkacak? Tın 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 tın. Tın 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 tın. Tın tın. Team de çıktı. Ben team girmiyorum zaten. Bir arkadaşla girerim gitsem de. Şöyle güzel bir zırhlı bir şey çıkarsa on numara olur soloda. Bakayım. Team, yine team. Son, bu son olsun. altmış bir coins kaldı zaten. Hayır. Ya neyse, bu çıktı. Diamond kılıç çıksaydı daha iyi olurdu. Neyse gençler, diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay. Bay bay.